Ha?
Ne bakıyorsun dedim. Aman al işte düştü.
Zeynep. Zeynep. Aa, sen misin Memoli, hoş geldin.
Belgin abla, sana bu soruyu sormaktan sıkıldım ama son bir kez ısrarla soruyorum. Belgin abla ne oluyor burada?
Belgin abla bana yürüme dersleri veriyor.
Niye? Sen bilmiyor musun yürümeyi? Ben 2 yaşındayken öğrendim mesela.
Aman Memoli öyle değil. Güzel yürümeyi, hanımefendi gibi yürümeyi öğretiyorum.
Ne gibi yürümeyi?
Hanımefendi gibi. Hadi gel içeri, kapıda kalma.
Gel.
Siz önden buyurun hanımefendi.
Sağ olasın Memoli Bey.
Ablacığım bak sana saygım sonsuz ama bu köylü kızı sonunda seni de kendine benzetti.
Nedenmiş o?
Ne bu hali?
Aa.
Aa, ona tuvalet diktirdik.
Ne?
Güzel olmuş değil mi?
Güzel olmuş değil mi? Beğendi mi?
Ablacığım bak bundan geçtim, senin için üzülmeye başladım. Deliyle deli oluyorsun.
Memoli ne biçim konuşuyorsun sen öyle benimle?
Beğenmedin.
Ama abla.
Sen beğenmedin değil mi?
Aa.
Sen beğenmedin.
Beğendim ama çok yazık olacak bunu diktirdiğinize çünkü seni bu kıyafetle kimse göremeyecek.
Baloya ben de geliyorum ya.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyor.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Bak köylü güzeli.
Ne?
Aa, köylü güzeli.
Belgin abla lütfen. İşler iyice karıştı. Bir sürü ipucu elde etmeye başlıyoruz. Hem kralla ilgili hem Hasan Ağa ile ilgili. Dolayısıyla kocanı yakalamamıza çok az kaldı.
Hep aynı şeyleri söylüyorsun ya. İşler çok karıştı Zeynep. Evden dışarı çıkma Zeynep. Tehlikedesin Zeynep. E sonuç?
Aç bakalım camı gör sonucu.
Asıl var ya onlar benden korksunlar.
Yine başladın keçiğin adına değil mi?
Memoli, Zeynep haklı. Burada böyle eli kolu bağlı oturmaktan sıkılıyor. Ne yapsın kız? Memoli, sigara içme lütfen.
Oldu.
Burada sigara içmek yasak.
Bak ne güzel geldim seni eğlendiriyorum işte. Daha ne istiyorsun? Böyle otur evinde uslu uslu. Az kaldı. Söz yakalayacağız yılanını.
Az kalmışmış. Siz bana bıraksaydınız o yılanı ben çoktan yakalamıştım ama senin o keçi inadın var ya. Keçi inadın.
Benim keçiğin adım var. Ben de keçi. Abla şunu söylediğine bak keçiye.
Memoli, sakin ol.
Ben de keçiğin adı var diyor ya. O...
Sakin ol Memoli.
Abla sen söyle ona.
Aa.
Ben de artık daha fazla dayanacak güç kalmadı. Gitsin ya yakalasın o yılanı ya da beni salsın bıraksın ben yakalayayım.
Ablacığım söyle o bana ayak bağı olmasa ben onu çoktan köyüne salıvereceğim zaten.
Abla sorar mısın ona kim kime ayak bağıymış acaba?
Ablacığım televizyonlara çıkıp Memoli'nin nişanlısıyım diye bağıran ben değilim herhalde.
Sen var ya, sen var ya, sen.
Yeter. Ay bayılacağım şimdi, başım döndü. Bıktım sizin bu kavganızdan. Ben bıktım, siz bıkmadınız.
Ama ablacığım bak
Sus
Asıl sen.
bak.
Memoli. Zeynep sus. Tamam. Yiyin birbirinizi, hiç karışmıyorum. Birbirinizi yemekten vazgeçtiğiniz anda bana haber verirsiniz. Ben mutfağa çay demlemeye gidiyorum.
Hep senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Tutturdum baloya geleceğim diye.
Geleceğim tabii.
Gelmeyeceksin.
Geleceğim.
Gelmeyeceksin.
Geleceğim.
Gelmeyeceksin. Hem niye tartışıyoruz ki hala? Baloya kadar kocanı bulur takarız kolunu. Siz dönersiniz köye, ben de kurtulurum sen de. Yeniden bir düğün yaparsınız, biz de göbek atarız düğününüzde.
Ne yaptın ya?
Beyaz çorap giymeyeydi.
Allah Allah. Nesi varmış beyaz çorabın? Yeni aldık. Tertemiz. Sen batırdın burayı.
Ağam ağam.
Nerede kaldın oğlum Yaşar ya? Oo oğlum kaymak gibi olmuşsun lan gözlükler de.
Ağam anca geldim. Bak sana şöyle el telefonlarından alalım. Böyle telefon kulübelerinde jeton peşinde koşmakla olmaz bu işler.
Ya oğlum söylesene köydekiler nasıl, iyiler mi?
Köydeki herkes iyi. Ananın selamı var.
Aleykümselam. Zeyno'yu sordun mu?
Sordum ağam. Hala dönmemiş köye.
Allah Allah, dönmemiş mi?
Kalk lan şuradan, kalk şuradan. Öyle mi bu yana ağanın ayakkabısı? He? Bak şimdi. Ağam çoraplarında çok havalıymış ha.
Bu beğenmedi bu.
O ne anlar ya? Şş bana bak. Böyle sıvayacaksın tamam mı? Ha? Böyle boyu sıçramasın diye.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne olacak ağam? Az mı ayakkabı parlattık bayramları şehirde? Dur bakayım şöyle bir numara vardı. Şöyle, şöyle.
Ya bırak numarayı numarayı da konuş bana, anlat ne oldu?
Dedim ya ağam. Zeyno dönmemiş hala köye. Hiçbir haber de varmamış daha hakkında. Şehirde başına bir şey gelmiş herhalde.
Bir Zeyno eksikti lan başımızda. Biz dava bitti diye seviniyoruz. Anasının dizinin dibinde ağlayacağına hala peşimizden geliyor.
Fena acıttın ağam canlarını. Kuyruğu tutuşmuş köpek gibi peşinden gelecekler senin. Değiştir ağam, değiştir değiştir.
Çocukluğundan bilirim. Keçi gibi inadı vardır. Köyüne dönmediyse kesin buralardadır. Ulan zaten bin tane tilki peşimizde.
Dur bakayım şöyle.
Bir de ben bununla mı uğraşacağım şimdi? Yani ben ne yapsaydım? Çekip silah vursa mıydım alnının orta yerinden? Bilmiyorum ki.
Ağam hem dava bitti diyorsun hem de düşmanın kızını kafana takıyorsun. Ya bırak ne hali varsa görsün. Hem böyle büyük şehirde nereden bulacak seni? Hem bulsa bile sen artık koca ağasın. Yaklaştırır mıyız yanına senin? He?
Doğru söylüyorsun sen lan. Düşmanın kızı. Aynı zamanda da benim nikahlı karım. Hem çıkarsa yoluma aynen gönderirim köye. Anasının yanına. Bir kere daha rezil olur herkese. Hadi ya bitir artık gidelim ya, sıkıldım. Hülya nerede?
Kuaförde abi saçını şey ettiriyor. Değiştir değiştir. Ver.
Bana bak. Pist. Gel. Gözün şu Hülya'nın üzerinde olsun.
<laughs> Nasıl yani ağam?
Öyle değil lan. Dikkat et. Kürşat'a casusluk etmesin.
Ha, ben de sandım ki.
Yani sen de köyden geldin geleli aklın fikrin karıda.
Hep söz verip duruyorsun ama hiçbir numaranı görmedik ağam.
Şu başarıları geçsin, bu dertler bir bitsin, ben sana o zaman göstereceğim.
Boş versene. Değiştir ağam değiştir. Öbürü gelsin.
Ya değiştir değiştir, sıkıldım değiştirmekten. Hadi gidip alalım şu Hülya'yı.
Ya dur bir cilla atalım ya.
Tamam bırak bırak cilayı milayı. Ayakkabının canını çıkardın zaten, al. Ver.
Al. Allah inanın.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Oh! Ne güzel. Hep böyle küs kalın. En azından sessizlik oluyor.
Benim sözümü dinlese hep sessizlik olur.
Niye hep ben senin sözünü dinleyecekmişim? Biraz da sen benim sözümü dinlesene.
Hep mi? Hep mi?
Memoli, bugün erken mi bitti görevin? Hiç bu kadar erken gelmezdin.
Sabah giderken köylü kızı alışverişe çıkar beni diye zırvalıyordu. İçim rahat etmedi. Kesin dedim sizi zorladı dışarı çıkmaya. Ondan geldim böyle erkenden.
Memoli, sen değil misin dışarı çıkmayın diyen? Biz de onun için Zeynep'in tuvaletini bile evde diktirdik.
Boşuna uğraşmışsınız. Çünkü Zeynep baloya falan gelmiyor.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun baloya.
Geliyorum.
Ay bayılacağım şimdi.
Ya geliyorum işte. Hem beni başkomiserim davet etmişti. Sana ne oluyor ki?
Bana ne mi oluyor? İyi duyamadım. Bir daha söyler misin? Bana ne oluyor demek. Geçen gece bağırırken Memoli Memoli kurtar beni diye bana bir şey olmuyordu ama.
Memoli, sakin sakin düşün biraz. Zeynep herhalde oradan başka hiçbir yerde bu kadar güvende olamaz.
Niyeymiş o abla?
Çünkü herkes polis de ondan. Hangi salak polis balosunda Zeynep'i kaçırmaya kalkar?
Hı.
Hem hepimiz davetliyiz. Zeynep'i yalnız mı bırakacağız burada?
He ya, beni evde yalnız mı bırakacaksınız?
Bence Zeynep yanımızdan ayrılmamalı.
Hı hı.
Hem baloda herkes soracak nişanlın nerede diye. Ne diyeceksin o zaman?
Kim nerede diye?
Nişanlın.
Efendim pek duyamadım. Efendim duyamadım.
Nişanlın.
Ha nişanlım şeyde derim. Ah korul kırıldı gelemedi
Aa,
Memoli
derim mesela.
aa abla ya.
yapma. Aa, şakası bile hoş değil.
Ya deli bu ya abla ya.
1, 2. Sakin ol Memoli. 3, 4.
Bak gecelerini sayıyor yine ya.
Belki ben de gitmem.
Ayıp Zeynep, ayıp.
5, 6. Tamam sen nasıl istersen gel bizle baloya da gel. Hatta oradan diskoya da gidin. Hayvanat bahçesine de gidersiniz. Sirke gidersiniz.
<laughs>
Sonra çıkıp Boğaz Köprüsü'ne gidersiniz. Umurumda değil. Kim davet?
Oo.
Bir anda heyecanlandım. Sevinçten oldu.
Maşallah.
Abla ben gidiyorum.
Memoli.
Ne?
Ayakkabını alacak.
Elbise için ayakkabı almaya gitmem lazım.
Ne?
Ayakkabı diyorum ya. Çarşıya götürmek için gelmemiş miydin sen beni?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.